Anne Gizem geçen yaptığım pastayı hiç beğenmemiş. O bize yolladın ya. Bu nasıl pasta dedi.
Artık inanmıyor ki annem.
Ne inanmıyor öyle demedim mi?
Dediklerine inanmıyor artık.
Ya bırak.
Hmm, Murat hiç inandırıcı değil artık
Murat yürü git ya.
Nasıl inandırıcı değil anne ya?
konuşuyor. Beğenmese bile söylemez ki.
Abi bir gün inanacağım ama inanamıyorum.
Ya ben böyle biri miyim Allah aşkına?
<laughs>
Peki şey demedim mi? Geçen geldim ye- yaptığı yemeği hiç beğenmedim dedi. Deme hadi bunu da söyle. <laughs> Hadi.
Ama ben burada yemek mi yedim? Bari sallıyorsun, doğru düzgün bir şey salla.
Şey gelir ya etlen biraz ya.
Ha be, hiç beğenmedim dedi anne.
Lan sen dedin onu beğenmedim. Ben yiyemiyorum et diye.
O köşeyi ben alırım anne.
Gidiyorduk daha köşeye döndü dedi ki keşke dedi yemeseydim bu kadar mı kötü olur.
Hmm, Hadi gel ye ye. Gelinin benim aramı bozmaya çalışma Murat.
Anne yalan söylüyorum beğenmedi o yüzden.
Yakaladım.
<laughs>
Yakaladım.
Ben de bir tane ben alayım.
Beni, beni çekiyor.
Tepeme bak Murat.
Bir de ben çatal alayım.
<laughs> Böyle mi çektin Murat? Bir de mutfağın karışıklığı.